Sungurlu'da görevi başında kalp krizi geçiren ve yaklaşık iki aydır tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden yirmi yedi yaşındaki komiser yardımcısının kalp krizi geçirmeden bir gün önce doğum günü kutlamasında çekilmiş görüntüsü ortaya çıktı. Özkan'ın bütün mesai arkadaşları bir aradayken sekiz Ekim'de polis merkezinde doğum günü pastası kestiği ve küçük bir kutlama düzenlediği öğrenildi. Komiser yardımcısı Ahmet Özkan'ın cenazesi memleketi Ankara'ya uğurlandı.
Abi şuradan geç geç şuradan geç geç şuradan. Abi git bas.
Şahitlik eder misiniz? Evet. Şahitlik eder misiniz? Evet. Şehidimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Rabbim tezkiyenizi ve helalliğinizi makbul buyursun. Şehidimize ve tüm geçmişlerimize rahmetiyle muamele buyursun.